Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sohbet
Arkadaşlar ilk videomuz, yani ilk videomuz derken bunların ilk videosu arkadaşlar.
edelim. O benim kuzenim şu anda.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar kanal hakkında konuşacaklar. Ben de geleyim istersen. Tamam, konuşun.
Gel gel sen de.
İlk videomuzda ne yapmayı planlıyoruz? Yani bu ilk videomuz sayılmaz bu.
Arkadaşlar benim adım tabi Enes ve Selim. Abone olun. Ama
Senin adın Enes ve Selim mi gerçekten?
evet.
Bunlar ikimizin adı o.
İkimizin adı.
Bu Enes.
Bak ben Enes'im.
Ben de Selim.
Şu arkadaki de bakın.
Ben de GS Canavar 1905.
Şöyle arkadaki işte bu Selim. Şu da abone olmayı unutmayın şu arkamızdaki. Ona abone olun.
G
GS
Ya ne yapıyorsun lan?
Canavarı 1905.
Beni görmüyorlar.
GS Canavarı 1905. Ona abone olun ve bize de abone olun. Eğer 5 abone olursanız bir tane video çekeceğiz.
Ebesinin nikahı yani. Dur lan.